Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta flop oynuyoruz arkadaşlar. Abi bırak telefonu.
Abi hayır, telefonu bırakmayacağım. O benim iPhone'um.
Bu arada yanımda arkadaşım Nereye gitti? Ha, burada. Bugün arkadaşım Salih'le beraber Roblox'ta flop oynayacağız arkadaşlar.
Kırmızı çizgisi olan benim. İsmim Eren Şengedik. Eren ve Roblox maceralarından Robux aldım kendime.
Evet. Çakal.
Abi şu pembe şeyi bırakmıyor. Şuna bak.
Bırak lan telefonu. Telefonu bırakın. Ben balık belgeseli izleyeceğim.
Abi benim telefonum, hayır, ben telefonda çok Ben Nickelodeon'u izleyeceğim.
Nickelodeon var mı ki lan telefonda?
Var. Abi o benim. Dur Kutay. Tamam. Barış yaparım.
Tamam, ben bıraktım ya telefonu.
Barış yapalım.
Tamam, ben telefonu bıraktım, ben geziyorum. La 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 la.
Abi aha, telefon gitti.
Telefonu bırakak ya, başka bir şeyler yapak.
Tamam. Abi Kutay.
Whee!
Şeyler var ya, o dönen şeylere tutunalım. Ben tutunacağım, ne olacak bak.
Finish. Bu arada Salih, Salih, gel bir şu kapsülün içine gel, kapsülün.
Tamam.
Video zaten başladı bu arada. Bu arada yanımda arkadaşım Salih var. Salih gelir.
Çıldıracağım ya, şu dönen şey benden vallahi kaçıyor.
Salih gel buraya gel.
Şimdi.
Salih gel gel. Salih bırak onu, bırak. Salih bir gel. Evet arkadaşlar, şu anda ne yapıp ne edip Eren'i yanıma çektim. Bu da gördüğünüz gibi Eren nereye gitti lan? Evet, bu da gördüğünüz gibi Eren arkadaşım. Şu an Discord'dan beraber konuşuyoruz. Siz de Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Adı çok normal bir sunucu.
Tabelayı kırdın.
Ne oldu la? <laughs>
Tabelayı kırdın.
Bu arada eğer bu video çok iyi görürse Salih'le bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar. Aha silah var. Silah. Silah uçuyor lan.
Hayır, silah var.
Silah uçuyor zaten.
Aha, iPhone. iPhone. Bak, ben belgeseli izleyeceğim.
Salih şey. Dur. Evet arkadaşlar, şu an başka bir oyuna girdik arkadaşımla. Eren'in gerçek avatarı bu arkadaşlar. Bakın.
Gözümü koala kapatıyor.
Böyle değişik bir karakter. Bu arada
Hey, Robux ol.
arkadaşlar size Roblox'taki adımı göstereyim. Bakın Roblox'taki adım ve karakterim şu gördüğünüz gibi. Siz de beni arkadaş ekleyip beraber oyun oynayıp video çekebiliriz. Daha fazla video uzatmadan neyse geçelim.
Benim ismim de yazıyordur.
Evet, stage 1'den başlayalım Salih.
Bekle beni.
Uy.
Evet, reset çekeyim bir. Bakın bu çok kolay. Şöyle zıplayıp hemen flop'a basıyorsunuz, geçiyorsunuz.
Abi zıplıyorum, olmuyor.
Zıplayıp hemen flop'a bas.
Ama
Evet. Şimdi bak Salih, burası çok kolay. Buradan direkt şöyle yapıyorum.
Uçtum uçtum.
Bu arada ben oyunda level 15'im. Salih level kaç bilmiyorum. Aa, saymadı geçtim diye. Awesome. Ha, şimdi saydı herhalde. Evet bakayım. Evet.
Abi ben böyle yukarıda kaldım.
Hoppa. Uy.
Camiye giderken gittim. Hep aynı şeyler değil mi? Tamam mı?
Abi ben niye gidemiyorum? Kutay bekle beni.
Tamam.
Tamam mı? Duydun mu?
Hı hı.
Bekle.
Whee!
Bekle, zıplayamadım hala.
La hala mı geçemedim?
Ya.
Geçtim mi yoksa yok geçememişim.
Geçemedim hala.
Geçememişim.
Şöyle.
Whee! Push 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 push. Niye help me? Bu arada arkadaşlar
Aa geldim.
Salih Eren'in YouTube kanalının linkini açıklamaya unutmazsam koyacağım. Siz de gidip abone olabilirsiniz. Gerçekten iyi videoları da var ama biraz geç video atıyor. Yani geçen ay mıydı? Yok, yok lan, bir 4 ay olmuştur herhalde en az. Bir Fortnite videosu attı. Ondan sonra daha video atmadı yani. Değil mi Salih? Hocam!
Bugün belki atabilirsem atabilirim.
Evet.
Kutay şimdi nasıl atlayayım?
Ay! Aa, kafam girdi yere.
Kafan.
Whee! Nice yıllara.
Ay. Bekle beni.
Salih yapabilirsin. Yapabilirsin. Yapamazsın.
Tabii.
Dediğim oldu la. Neyse ben bitiriyorum seni, bitişte bekliyorum ben Salih. Ama ölmezse.
Bekle.
Ben camiye gideceğim der. Yarın görüşürüz. Al paşa.
Ya.
Al paşa. Duydun mu? Yarın saatini ver.
Tamam.
Bekle. Ya.
Geldin mi?
Hala gelemedim.
Nasıl gelemedim lan? Evet arkadaşlar, umarım videoyu Evet. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla
Ve ben de varım. Kapatıyorum şu an. Görüşürüz.
bay bay. Daha fazla Roblox videoları istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorsunuz ve bay bay. <laughs> Neyse. Hadi intro yapamıyorum.